Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve keza kıyasu ra'a yer'a. Ey kıyasu yer'a en yekune ke yen'a. Öyle olması gerekiyordu. Ve yer'a böyle olması gerekiyordu. Ama ne yaptılar? Araplar hemzeyi hasfettiler. Li'ennehu min babihima. Çünkü aynı baptadırlar. Ancak lakinnel arabe, ancak Araplar kad içtemaat ala hasfil hemzeti, hemzenin hasfi üzerine bütün kavimler içtima etmişler. Yani hepsi beraber götürmüşler. Elleti hiye aynu fi'lihi. O hemze ki o fiilin aynel fiilidir. Tabi hasfetmişler de nereden? Min mudari'ihi. Fiilin muzarisini hasfe götürmüşler. Ey mudari'i ra'a. Vel evla zahiren en yekule, ama zahiren şöyle deseydi daha iyi olurdu. Ala hasfi, evet, ala hasfil hemzeti minhu deseydi daha iyi olurdu diyor. Lienne bahthehu innema huve fi yara. Çünkü konu muzari ile alakalı. Ve huve mudari'un ve innema adele ile zâlike. Niye buna döndü? Böyle dedi. Li'ellâ yutevehheme ennel hasfe mahsusun bi yara. Yani hazıf sadece muzariye, yaraya has olduğu tevehhüm edilmesin diye öyle dedi. Fe'ulime min ibaretihi ennel hasfe caze fil mudari'i mutlakan. Yani mehmuzul ayn olursa muzaride bütün fiillerde hasfe gidebilir, caizdir. Fefhem, anla. Fekalu şöyle dediler. Yara, yarayani, yaravne, tera, terayani, yarayne, tera, terayani, terayne, teravne, tereyne, terayani, terayne, era, nera. Vel aslu yer'a. Onun da aslı yer'e yu idi. Nukilet hareketul hemzeti ila ma kablaha. Hemzenin harekesi ma kabline nakledildi. Ve huzifetil hemzetu. Ve hemze hasfedildi. Fekile yara. Ve hâzâ hasfun multezemun. Bu lazimi bir hazıftır. Niçin? Tahfifen. Tahfif olsun diye. لِأَنَّهُ كَثُرَ اِسْتِعْمَالُ ذَٰلِكَ. Çünkü bunun kullanılması çoktur bu fiilin. فَلَا يُقَالُ يَرْآ böyle denilmez aslen illa fi darureti şi'ri. Ancak şiir zaruretinde olabilir ki kavlihi, şairin sözünde olduğu gibi. Elem tera, görmedin mi? Ma laqaytu ve dehru a'surun. Yani bu adam biraz <clears throat> uzun müddet yaşamış.
Elem tera görmedin mi ma laqaytu, yani karşılaştığım, ve dehru a'suru, yani yaşamış olduğum ve karşılaşmış olduğum hayatı görmedin mi? Ve men yetemellel ayşe yara ve yesma'u. Ve men yetemelle el ayşe, yani kim ki çok yaşarsa ve biraz <clears throat> da neyse Yasin, yaşantısı biraz sıkıntılıysa, yani dar geçimliyse, fakir ise çok şey görür ve çok şey duyar manasında burada yer a diye gelmiştir.
Hı hı. Hı.
Vel kıyasu yara idi. Ve ki kavlihi uri ayneyye ma lem ter'eyahu. Uri ayneyye gözlerime gösterildi değil mi?
Evet.
Malem ter'ayahu, yani onların görmedikleri gösterildi. Kilana alimun, ikimiz de bileceğiz bir turahati. <clears throat> Turahat yani böyle ikimiz de olayları böyle değerlendirme hususunda ustayız, bileceğiz. Ancak sanki karşı tarafa şunu diyor, yani gözlerimin bile görmediğini bana ne yapmışlar? Birileri
Göstermişler.
göstermiştir diye karşı tarafa bir şeyler ifade etmeye çalışıyor şair. <clears throat> Vakat hazefe eşşairu el hemzete min madihi eydan, mazide de hasfe götürmüştür. Fekale sahi hel reyte ev semi'te bira'in redde fid-der'i ma qara fil hilabi. Ya sahi, ey arkadaşım, hel reyte gördün mü, ev semi'te işittin mi veya bira'in şöyle bir çobanı, redde fid-der'i memeye tekrar red etmiş, girdirmiş, ma kara minel hilabi, yani o süt kabına sağmış olduğu şeyi tekrar memeye, tamam, adam tekrar sütü sağdığı sütü şeye tekrar memeye rucu ettirmiş, artık nasıl olmuşsa olay.
Vel kıyasu ra'eyte idi ve lem yelzem el hasfu fi nahvi yen'a, ama yen'a kelimesi çok kullanılmadığı için orada hemzenin hasfe gitmesi lazım değildir. Li'ennehu lem yektur kesrete yara, yani çokluk bakımında yara gibi kullanılmadığı için orada lazım değildir. Çokluk olursa tahfifliğe gidilir.
Seydam burada şiirde verdiğiniz mana yani ben <laughs> başka türlü anladım da siz şey dediniz, adam öyle bir şey yapmış ve onu gördün mü gibi mana verdiniz ya. Ben şey gibi düşünmüştüm. Yani hani böyle bir şey olabilir mi gibi adam tersini söylüyor yani. Öyle bir mana olabilir mi acaba?
Yok yani sağlan sütü tekrar memeye ne yapmış? İade etmiş yani.
Tamam, evet etmiş. Şey gibi dedim yani hani şöyle soruyor sanki. Sen hiç böyle birisini gördün mü? Yani böyle bir şey mümkün mü gibi o manada da olabilir mi?
Yani böyle bir şey gördün mü veyahut da işittin mi? Sanki
Yani sen hani böyle bir şey olamaz diyecek ama hani tersini söylüyor yani.
<clears throat> yani ya böyle bir şey duydun mu veyahut işittin mi? Yani böyle bir hiçbir şey söylendi mi yani?
Hı hı.
Yani böyle bir şey zaten imkansızdır ama
Hı. Ya böyle bir şey hiç makul değil yani zaten.
evet imkansızdır ancak yani olabilir ya çok yani bazen abartılı meseleler anlatılır.
Evet, evet.
Sen böyle bir hikaye duydun mu yani? Böyle bir kıssa duydun mu veyahut da işittin mi, gördün mü veya? Ama böyle bir şey imkansızdır yani olmaz yani.
Evet Seydam.
<clears throat> وَاتَّفَقَ فِي خِتَابِ الْمُؤَنَّسِ müennesin muhatabında ittifak etti. Ne? Lafzul vahideti vel cem'i müfret müennes muhataba ile cemi müennes muhataba ittifak etmişler. Evet. لِأَنَّكَ تَقُولُ تَرَيْنَ ya imraetu dersin müfret müennes muhatabaya ve tereyne ya nisvetu cemi müennes de böyle kullanırsın. Yani muzariler bakıyorsun açılımları aynıdır. Lakinnel vezne ve evet lakinne veznel vahideti tefeyne müfret müennes muhatabanın vezni tefeynedir. Yani sadece faul fiili duruyor. Orada aynel fiili ve lamel fiili asla gitmiş. Bihasfil ayni ve lami. Lienne aslehu ter'eyeyne idi. Huzifetil hemzetu fesaret terayeyne oldu. Thumma kulibet el ya'u elifen ya elife kalbedildi ve huzifet ve bakiye tereyne bihasfil ayni ve lami. Hem aynel fiili ve lamel fiilinin mukabilindeki harfler asla gitmiştir. Ve veznul cem'i
Seydam, Seydam burada aslında yani ilk aslında ter'eyine dedi ya oranın yani meksur olması gerekmez mi? Yani ter'eyine olması gerekmez mi?
niye?
Yani orası her zaman zaten meksur olmuyor mu Seydam?
Evet.
Yani şey olarak söylüyorum hani siga itibariyle daima orası meksur değil mi?
Ama bu hangi baptandır? Ra'a yara değil mi?
Evet yani hani yef'alu'da da yine orası meftuha yani şey meksur olmuyor mu?
Yara yok burada fetalı gelir yani terayne dersin. T kesreli bana hiç şey gelmiyor yani tam Yasin.
Seydam mesela yani Yerdağ'ın yani Yerdağ'da mesela Terda yine değil mi?
Ya onlar belki sahih fiilde olabilir de bunlar illetli olduğu için. Çünkü kesre o yan üzerine az gelir.
Yok yok Seydam şey nakıs ya.
Hı hı.
Radiye Yerdağ'ı diyorum. Orada Terda yine yani bu şeyleri aynı şekilde olması gerekmez mi?
Yine bir araştıralım ama bu bana normal şey geliyor yani sanki.
Ya Seydam ben de bir baktım hani farklı farklı yani fiil çeşitlerinde de baktım. Yani hepsinde ben meksur diye gördüm de o açıdan dedim belki yanlış yazılmıştır diye.
Bu fiilde burada da aynı yani baktın mı sen yani bu fiili gördün mü çekim kitaplarında veya?
Yok bu fiile bakmadım da Seydam hani yani misal, ecvef, nakıs farklı türlerde baktım yani hepsinde meksur diye dikkat ettim.
Yani normalde hı. Zaten normalde kalıp nedir? Diyelim ki tensurine değil mi?
Evet evet.
İşte bu belki dediğim gibi bu
Seydam bir daha bakarım inşallah. Hani bu fiilin çekimini bulursam ona da bakarım da.
hı hı.
Yani hani kıyasen öyle olması gerekiyor gibi dikkat ettim. O açıdan sordum.
Ama bir de yukarıda az önce ne dedi? Yani cem müennesle müfret müennes muhatabanın lafızlarının bir olduğunu söyledi değil mi?
Seydam diğerlerinde de öyle zaten.
Normalde de
Diğerlerinde yani o hemen hemen hepsinde zaten aynı geliyor.
yani
Şeyde yani illetlerde.
hareke ve sekenatlarda aynı burada zikretmiş yani. Ya burada bir
Seydam mesela Nakıs'ta da yani diyelim terdayna terdayna geliyor. İkisinde de aynı geliyor.
hı hı. Yani burada ya bir yanlışlık vardır veya bu fiile özgü bir şeydir. Artık.
Tamam Seydam bir bakarım inşallah.
Varsa elinde bir kitap bakarsın tamam şey yani.
Tamam tamam Seydam.
Evet. Ve veznul cem'i tefel nedir? Değil mi? Bihasbil ayni fakat burada sadece aynı fiil aslı gitmiştir. Lienne aslehu ter eyne idi ke terdayne huzfetil hemzetu kema zekerna zikrettiğimiz gibi hemze asfe gitti. Febakiye terayne ispatil fay ve lami Burada hem faul fiili ve lamel fiili yerinde duruyor. Vel ya'u ha huna lamul fiili. Buradaki ya ise lamel fiilidir. Ve fil vahideti damirul faili, ama müfrette ise fail zamiridir. Orada lamel fiili değildir. Bir de evet emmerte minhu ey beneyte el emre min tera, teradan emri hazır yaparsan fekulte alel asli ir edersin ke ir'a liennehu min ter'a, oradan yapılmıştır. Oradan alınıyor. Huzufe, evet huzufe harful mudaraati, mudarat harfi hasfe gitti ve lamul fi'li, lamel fiili de hasfe gitti. Huzufe harful mudaraat ve lamul fi'li ve eta bihemzetil vasli el meksureti, kesreli bir hemze-i vasıl getirildi. Fekile ir'e ve tasrifu ke tasrifi irda. Aynen onun çekimi gibidir. Ve fi ibareti hazazetun, ama ibaresinde bir çarpıklık var. Müellifin li'ennel cezae, ceza yani şartın cezası izâ kâne madiyen bi gayri kat, katsız bir fiil mazi olursa lem yecuz duhulul fa'i fihi, o zaman fa'nın dahil olması caiz değildir. Fahakkuha, onun hakkı neydi? En yekule izâ emmerte minhu, evet kulte kema huve fi ba'd nusahi.
Hı hı.
Yani fekulte değil de kulte demesi lazım diyor. Peki enne hâze sehvun minel katibi, bu bir yanlış olabilir kitabı yazan kişi tarafından. Ve hineizin la budde min takdiri kat, o zaman orada bir kat takdir edeceğiz. Li yasihha, ta ki ibare sahih olsun diye. Ve kultu ala takdiril hasfi, eğer hemzeyi hasfe götürürsen ra dersin, min tera, teradan alınmıştır. Bir hasfi harfi mudaraati, mudarat harfini burada hasfediyorsunuz. Daha ve lami, lamel fiilinde vel veznu fa, vezin ise sadece faul fiili kalıyor. Diğerleri hasfe gidiyor. Ve yelzemu el ha'u fil vakfi, vakıfta ise ha lazımdır buraya. Kema zekerehu fi qih. Qih'te zikrettiği gibi. Nahvu rah, raya, rav, asluhu rayu idi. Ray asluhu rayey idi. Burada da sanki ifade ediyor ki bu şey değil, kesreli değil yani şey Yasin. Raya, rayne ve ra'u fil cemi'i meftuhatun. Ra hepsinde fethalıdır. İzla da'iye ilel uduli anhu. Çünkü burada fethadan başka bir harekeye çağrıcı bir sebep yok, bir neden yok.
Oldu mu Yasin?
Evet Seydam.
Devam ediyoruz.
Evet Seydam, bu kısmı da okusak yeter inşallah.
Peki. Ve bir tekidi azallah. Peki tekit nunu dahil olursa durum ne olur? Rayenne bi iadetil lami el mahzufeti. Çünkü tekit nunu makablinin fetal olmasını istediğinden dolayı o ya tekrar döner. Lima merre fi uğzuvenne. Rayani ravunne bidammil vavi dunel hasfi. Burada vav hasfe gidemez. Çünkü makabli fetalıdır. Kema fi uğzunne burada ama hasfe gider. Çünkü burada damme var. Damme hasfe giden vava delalet edebilir. Liennehu la dammet hahuna. Çünkü burada ravunne'de damme yok. Tedullu aleyhi hasfe giderse ona delalet edecek bir damme yok. Lienne ma kablehu meftuhun. Rayinne bi kesri ya'il damiri. Burada zamir yasını kesreledi. Evet. Dunel hasfi hazif yapmadı. Niçin? Lizalike çünkü o ya hasfe gitseydi orada ya'nın hasfe gideceğine delalet eden makablinde bir kesre yok. Raya değil mi? Rayani, raynani ve bil hafifeti rayan, ravun, rayin fehuve ra'in ismi fail fi ismil faili asluhu ra'iyyun idi. U'ille i'lale ramin, ramiyun idi. Ra'iyani fi tesniyetihi ra'une fi cem'ihi asluhu ra'iyuneydi. Nukulet dammetul ya'i ilel hemzeti. Ya'nın zammesi hemzeye nakledildi. Ve huzfetil ya'u ya hasfedildi. Ve veznuhu fa'une. Lamel fili yok piyasada. Ve huve kera'in ra'iyani ra'une. Ve zâke ismi mef'ulde işte mer'iyyun. Ke mer'iyyin. İsmil mef'uli asluhu mer'uyun idi. Kulübetil vavu ya'en vav ya'ya kalbedildi ve udgmet ya ya'ya idgam edildi ve kusre ma kabla ma kabli kesrelendirildi. Kema merre fi mermiyyun. Mermiyyun da geçti zaten.
Tamam. Allah razı olsun Seydam.